Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz yağlar üzerine konuşalım istedim. Ben cilt bakımımda ve vücut bakımımda çok fazla yağ kullanıyorum. Neredeyse her alanda yağ kullanıyorum. O yüzden de biraz bunlarla alakalı hepsinin toplandığı bir video olsun istedim. Aslında dönem dönem cilt bakım rutinlerinde, işte bu karantina serilerinde evde kendimi şımarttım gibi gibi yerlerde makyajımı nasıl temizlediğime dair videoların hepsinin içinde aslında parça parça bu yağları görüyorsunuz. Fakat hani kompakt bir video olsun, elinizin altında olsun, dönem dönem dönüp bakmak isterseniz diye böyle bir içerik hazırlamayı düşündüm. Hemen başlıyorum. Şimdi ilk olarak cildime uyguladığım yağlardan bahsedeceğim. Şeyle gideyim. Temizlik için mesela Hindistan cevizi yağı kullanıyorum ben ve benim kullandığım Life İn'in Hindistan cevizi, bu benim altıncı şişem filan. Yani son bir yıldır ben sadece bu Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Başka hiçbirini kullanmıyorum. Hindistan cevizi yağını ben nerelerde kullanıyorum? Bir, cilt makyajımı temizlerken. Her türlü fondöten, işte ağır makyaj, bilmem ne, o bu şu her şeyi ya da işte güneş kremini falan temizlerken ben Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Vücuduma nemlendirici olarak az miktarda alıp uyguluyorum. Benim çünkü vücudum çok kuru. Oralara uyguluyorum. Saçıma maske olarak uyguluyorum. Saç maskelerini de çok fazla kullanıyorum. Kahvemde kullanıyorum. <laughs> Yiyeceklerimde kullanıyorum. Hemen hemen her alanda, yediğim ve vücuduma sürdüğüm her alanda bu Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Bu markadan da çok memnunum. Aslında genellikle ben markadan çok bahsetmem fakat bu hep fiyat performans olarak en iyi markalardan bir tanesi Life İn'de Gratis'in özel markası, kendi markası. Tavsiye ederim. Ben şahsen çok memnunum. Eğer siz de Hindistan cevizi yağını seviyorsanız bu markadan mutlu olursunuz diye tahmin ediyorum. Isana'nın bir Marula diye bir yağı var. Bu vücut ve yüz bakım yağı olarak geçiyor. Ben bunu özellikle bacaklarımda kullanıyorum. Bacaklarımda ve kollarımda kullanıyorum. Her şeyden önce kokusu çok güzel, narenciye kokuyor. Turunçgiller kokuyor. Dolayısıyla böyle yaz aylarında filan hani kuru yağ olarak kullanmak isterseniz çok güzel, çok hızlı emiliyor her şeyden önce vücutta. O yüzden bu yağdan ben çok mutlu oldum. Bu da benim ikinci şişem. Böyle yeni başlamışım gibi <laughs> görünse de bu ikinci şişem. üç ay falan sürdü ama kış ayı olduğu için üç ay sürdü tabii. İlkbahar, yani kışın son zamanlarında alıp ilkbahar döneminde kullandım ben bunu. Ama şimdi yaz için bir şişe daha aldım. Gayet mutluyum, mesudum bu yağdan. İçinde çok fazla yağ var. Yüze de uygulanabilir diyor. Fakat ben bu tarz böyle çok toplama yağların direkt cilde sürülmesinden yana değilim. Deneyin. E, mutlu olursanız tabii ki kullanın ama hani ben açıkçası çok tavsiye etmem. Nuxe'ün kuru yağına çok benzettim. Koku olarak değil ama yapı olarak çok benziyor ona. Saça uygulamadım fakat saçta da çok etkili olabilir. Denenebilir. Ben saç için başka yağlar kullanıyorum. Biraz sonra bahsedeceğim.
Her videoda <laughs> defaatle defaatle söylediğim üzüm çekirdeği yağı. Üzüm çekirdeği yağını evet ben yüzüme direkt uyguluyorum. Çok da memnunum. Elimdeki Zencefil Aktar'ın kendi üzüm çekirdeği yağı. Ben zaten oradan alışveriş yapıyorum. Bilmeyenler için Göztepe İstasyon Caddesi'nde eğer bu bölgede oturuyorsanız çok tavsiye ederim Zencefil Aktar'ı. Bütün ürünleri organik. Ben yıllardır onlardan alışveriş yapıyorum. Bunu sadece yüzümde kullanmıyorum. Vücudumda ve saçımda da kullanıyorum. Saç maskelerimin içinde de genellikle benim üzüm çekirdeği yağı vardır. Cildime de çok kuruduğu zaman uyguladığım yağlardan bir tanesidir. Üzerinde marka olmadığı <laughs> için böyle e, gösterebileceğim size damlalık şişe olsun diye bunu aktardığım kuşburnu çekirdeği yağı. Bunu da cildimde, yüzümde kullanıyorum. Bunu sadece yüzümde kullanıyorum. Bayılıyorum. En sevdiğim yağlardan bir tanesi. Zaten belki beş altı tane videom var yüzüme uygularken beni görebileceğiniz bu yağı. Ve nar çekirdeği yağı. Bunu da damlalıklı şişe olsun diye bu şişeye aktarmıştım. Bu da kırışıklık karşıtı bir içerik. Gerçekten çok ciddi bir antioksidan. Çok tavsiye ederim. Ben çok memnunum. altı aydır göz kremi olarak kullanıyorum ben bu yağı. Yani hiçbir şekilde kırışıklık olmadığı gibi herhangi bir yağ butonudur, odur budur herhangi bir şeyde sebep olmadı bende. Ki sorunlu bir cilt benimki. Yani hemen hızlı tepki verir, sorunlu derken o anlamda. Zannediyorum ki tepki vermezsiniz. Şimdi aslında yağ formunda olmayan, vazelin formunda olan iki tane yağ içerikli formülden bahsedeceğim. Bir tanesi Tea Tree Oil, yani çay ağacı. Bu Farmasi'ninki. Şöyle bir yapısı var. Ben bunu her türlü kesik ve yaralarda, iltihaplı, yani mesela tırnak döndü, tırnağım kırıldı onda. Cildimde sivilce çıktı, iltihaplı bir sivilce onda. Kıl dönmesi oldu onda. Aklınıza gelebilecek her türlü cilt probleminde gerçekten başvurabileceğiniz içeriklerden bir tanesi. Bir kere çok ciddi bir zaten temizleyici bir yağ. E, yaraları temizliyor. Bu yatan hastaların bakımında kullanılmak üzere üretilmiş versiyonlardan bir tanesi. Bu şekilde vazelin kıvamında olanlardan bahsediyorum. Yağ formunda olanlardan değil. E, yağ formunda olanlar bu arada kötü demek değil bu. Sadece onları bu kadar ciddi anlamda uygulayamıyorsunuz. Ben bu yağdan çok ciddi fayda aldım. Ben çok az sivilce çıkaran bir insanım ama çıkardığım zaman gerçekten başıma bela olacak seviyelerde olabiliyor. O zaman da üç gün içerisinde kurutmadığı herhangi iltihaplı bir vakanın olduğunu görmedim ben henüz. Biz bütün <laughs> ailece kullanıyoruz. Hepimiz de gayet memnunuz bu üründen. Ve bir de Aynısefa çiçeğinin şöyle gene vazelin kıvamında bir ürünü. Bir kere her şeyden önce çok güzel kokuyor. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi, bunu ben dudak balzamı olarak kullanıyorum. Cildim aşırı aşırı kuruduğunda, kış aylarında artık çatlamaya varacak seviyelere geldiği zaman ben bunu bir ince kat bir maske olarak yüzüme ve boynuma uyguluyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekleyip, eğer vaktim varsa yarım saat bekleyip sonra fazlasını bir peçeteyle alarak kuruluyorum. Çünkü tamamını cildiniz ememiyor.
Dudağınızı da aynı şekilde uyku maskesi olarak, dudak maskesi olarak birebir, yani çok pahalı markalarla bence yarışır. Kesinlikle o anlamda arkasında durduğum ürünlerden bir tanesi de bu Alp Alterra markasının, yani Isana'nın kendi markasının e, versiyonu. Bayağı da uzun ömürlü. on iki aylık bir ömrü var açıldıktan sonra. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Biz özellikle hanımlar için vajinal bölgenizde istemediğiniz bir akıntı, bir koku olduğu zaman eğer bunun çok ciddi bir kaynağı yoksa, işte miyonunuz yoksa, bir şeyiniz yoksa, tamamen bakımla alakalı sebeplerden eğer bir kötü koku ya da kötü akıntı ya da mantar gibi bir probleminiz oluştuysa bunu kullandığınız zaman çok hızlı bir şekilde kaşıntınızı ve rahatsızlığınızı alıyor ve orada iyileşme yaratıyor. Bu da gene yatan hastaların yaralarına sürmek için üretilen ürünlerden bir tanesi. Çay ağacı yağıyla dönüşümlü kullanılıyor genellikle. Bu daha nemlendirici etkili. O bölgenin de pH'ı çok önemli olduğu için o pH'ı dengelemeye yardım ediyor. Ben kullanıyorum bu şekilde. Tavsiye ederim. Bütün doktor arkadaşlarım da bu bir herhangi bir sakıncası olmadığını söylüyorlar. Siz gene de kendi doktorunuza danışarak kullanırsınız. Böyle anlatmış olayım. İki tane de saç bakım yağım var. Onları da buraya anlatayım. Ama aslında saç bakım <laughs> rutinlerinde detaylıca anlatıyorum onları da. Bir tanesi Bee Beauty'nin, bunu tamamen hani seyahat boyu ay çok güzel çantaya atılır bu <laughs> falan diye alıp çok da bir şey beklemeden aldığım bir şeydi. Bayağı iyi çıktı. Bayağı bayağı iyi çıktı. Pantene'le yarışır yani benim için. Kokusu şahane. Hindistan cevizi ağırlıklı ama içinde badem yağı falan filan da var. Parlaklık verici falan diyor. Çok güzel saç yumuşatıyor. Her şeyden önce benim saçım çok sert çünkü. Bu anlamda ben buna bayıldım. Bir de zaten bütün serisini kullanıyorum. Yani şampuanını ve saç kremini kullanıyorum. Artı bir de bunu kullanıyorum. Inecto'nun kokonat e, saç bakım yağı. Yani gerçekten saçınızı ipek gibi yapan, bebek saçına çeviren çok güzel bir yağ. Çok tavsiye ederim. Ben bunu yaklaşık üç yıldır falan kullanıyorum. Tabii dönüşümlü kullanıyorum. Bu bitiyor, Pantene'e dönüyorum. İşte Pantene bitiyor, buna dönüyorum. Ya da işte arada mesela bunu aldıysam bununla devam ediyorum gibi gibi. Böyle dönüşümler. Benim kullandığım bakım yağları da bu şekildeydi. Hemen size veda edeyim efendim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız ben amacıma ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum. Yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.